Sıkıcı bir insan olmasına rağmen çok güzel bir yer ayarlamış. Akşat'ın bunu yaptığına inanamıyorum. Önce sen.
Önce sen.
Sen...
Önce sen git. Israr ediyorum.
Öf.
Git hadi. Teşekkür ederim. Acaba kitap. Randevuda kim kitap hediye eder ki?
Yani sen beğenmedin öyle mi? Sana beğendiğim bir hediye getirirsem çok çocukça bulacağını düşünmüştüm Akşat. Ne yapayım ki? Ve böyle de oldu. Bazıları müzik sever, diğerleri de dans etmeyi. Sen kitap okumayı sevmiyor muydun? Yani düşündüm ki sizin nesliniz kitap okumayı çok seviyor ve bazı çiftler randevularında kitap okuyor.
Filmlerde öyle görmüştüm yani.
Yaşımla dalga mı geçiyorsun sen?
Hayır hayır, dalga geçmiyorum. Ben sadece... Eh, neyse tamam, beni boş versen. Sen bana ne hediye aldın? Yani benim hediyemle dalga geçtin. Bakalım da sen bana ne hediye almışsın Akşat?
Bana meydan mı okuyorsun?
Meydan okumuyorum. Bugün birbirimizi zor duruma sokmayalım. Bana hediyeni göster hadi.
Şey, sizin nesliniz bunu çok seviyor, o yüzden bunu aldım. Zamanını geçirmek için bir aktivite olarak düşünebilirsin. Siz gençler sosyal medyada fotoğraf paylaşıp duruyorsunuz. Yani ben de yardım olsun diye bunu aldım.
Ha? Ama bu ne böyle? Hey, bu öz çekim çubuğu değil mi Akşat?
Evet.
Bana bunu mu aldın yani? Bir öz çekim çubuğu. Ama ben bunu kullanmayı bile bilmiyorum ki. Bana neden bunu aldığını söyleyecek misin artık? Sence bunu kullanacak kadar çocuk muyum? Ve ne zaman gördün ki... Ne zaman telefonumu çıkarıp kendimi çektiğimi gördün? Gördün mü Akşat? Hayır değil mi? O zaman... E, tamam yani çok fotojeniyimdir. Fotoğraflarda güzel çıkıyorum ama... Bu bütün gün kendimi çektiğim ve fotoğraflarımı sosyal medyada paylaştığım anlamına gelmiyor ki Akşat. Bunu neden aldığını anlamıyorum. İnanmıyorum sana. Ne zaman sosyal medyaya fotoğraf yüklediğimi gördün ki söyler misin? Şimdiye kadar kimseye arkadaşlık isteği bile yollamadım.
Yollayamazsın.
Nedenmiş? Elbette yollayabilirim. Şifremi unuttuğum için hesabımı kullanamıyorum. Şifremi hatırlayamıyorum bir türlü. Kibirli Cindal Akşat mı yoksa sadece Cindal Akşat mıydı? Hatırlayamıyorum. Çok üzgünüm.
Çok komik. Zaten bana arkadaşlık isteği yollayamazsın çünkü sosyal medya sitelerinde hesabım yok.
Biliyordum.
Guddan böyle şeyleri sevmiyorum ve bunu çok iyi biliyorsun. Hediyemi beğenirsin sanmıştım. Senin hediyen gibi değil, yani kitap değil.
Hey!
Yani... Bekle bir dakika. Hediyemi beğenmediğini kabul ediyorum. Ama ben de senin hediyeni beğenmedim, anlıyor musun? Ve bu elbise. Ben bunu sen sevdiğin için giydim. Oh tanrım. Genç neslin bir parçası olarak randevu için giyinmek gerçekten çok zormuş. Beni çok gerdi bu durum.
Bir dakika, bir dakika.
Resmen
Hiç gerilmekten falan bahsetme. Buradaki sorun bende değil, senin jenerasyonunda. Nasıl bu kadar açık ve belirgin renkleri seviyorsunuz anlamış değilim. Bütün günümü senin seveceğin bir gömlek bulmakla geçirdim.
bu hiç de açık ve belirgin bir renk değil. Ve iyi gözüküyorsun. Bir dakika. Hiçbir zaman beğendiğim için böyle açık renkler giymemiştin Akşat, değil mi? Bugün neden giydin merak ediyorum. Peki şimdi bu ne? Alay ediyorsun benimle. Hazırlanmak için ne kadar çaba harcadığımı biliyor musun sen? Bu elbiseyi seçmek için saatlerimi harcadım. Dört koca saat sürdü. Oh, hayır. Oh, Tanrım. Tanrım bana yardım et lütfen. Affedersin, ben hemen döneceğim, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.